Köstebeği de sıkıştırırsan ne yapar? Değil mi? Nereye kaçacağını şaşırır. Münafığı da sıkıştırırsan nereye kaçacağını şaşırır. İşte onun için mümin ferasetini, basiretini kullanacak. Ama buna rağmen o yine de deliğinin içinde oynamaya devam eder kendince. Çok iyi izlenmesi ve çok dikkat edilmesi gerekir münafığa. Münafık yere düşen herhangi bir şeyi bile kaldırmak istemez. Yani yere mesela farz edelim bir kalem düştü. Onu dahi kaldırmak istemez. Çünkü Müslümanlara fayda olacak diye. Müslümanı onu kaldırtmak ister. Halbuki Müslümanı kaldırdığında sağlık kazanır. Kendisi kaldırmadığında sağlığını kaybeder. Ama o uyanıklık zanneder. Kendi kaldırdığında çok ızdırap çeker. Manen çöker. Yani kaldırır ama çok ızdırap çeker. Onun için münafık çok homurdanmacıdır. Kur'an'da bu çok bariz geçer. Her şeyden şikayetçidir münafık. Hep keyfi ve çıkarın peşindedir. Mesela diyor ya, hava sıcak. Bak hep keyfi. Halbuki İslam'ın menfaati çok daha büyük. Kıyas olmaz. Ya orada çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, şehit ediliyorlar. Evler yakılıyor, yıkılıyor. Sen sıcak ne kelime? Müslümanlar evleri kundaklanıyor. Ama kendini çok akıllı ve vicdanlı göstertir münafık. Diyor ki bak peygamber akla demedi diyor, haşa. Ben aklettim. Havanın sıcak olduğunu keşfettim diyor münafık ahmaklığı. Ya herkes görüyor zaten havanın sıcak olduğunu. Tehlike büyük. Tehlike büyük olduğu için. Hep böyle homurdanmacıdır münafık. Hep şikayetçidir. Hiçbir şekilde memnun olmaz, mutlu olmaz. Ve şikayetlerini de hep Müslümanları zor durumda bırakmak, suçlamak, onları yanlış yolda göstermek, kendini doğru yolda ve adil göstermek ister. Halbuki en aşağılık, en karaktersiz, en haysiyetsiz kendisidir. Onu anlamazdan gelir. Mesela diyor ki savaşmayı bilsek gelirdik. Öyle bir iyi bir biliyorsun ki, öyle iyi bir biliyorsun ki çıkarına çatışıyor. Sana mesela beş bin altın verilse orada en iyi savaşmayı bilen olarak ortaya çıkarsın. Ahlaksızlık yapacak ya, homurdanarak şikayetçi bir üslupla diyor savaşmayı bilsem gelirdim. E peki ne olacak o çocuklar, o insanlar, yaşlılar, o evler, Müslümanların hayatı, mescitler ne olacak? Ama bilmiyorum ki diyor.
Yalan söylüyor. Münafığın vasfıdır.
Evet.
Ahlaksızca ve alçakça yalan söylüyor. Bilmediğini gayet iyi biliyor. Nasıl bilmez? Hiç bilmese dahi yine doğal refleksle mücadele edebilir.
Evet.
Değil mi? Yani hiç hiç bilmediğini düşünsek, sıfır olduğunu yine doğal refleksle en azından ufak da olsa bir şey yapabilir. Bir faydası, nasıl faydası olmaz yani. Ama savaştan kaçınmak için alçakça ve ahlaksızca yalan söylüyor. Mücadelenin içine girmek için. Müslümanları öne sürmek istiyor. Siz gidin diyor savaşın. Yani sen ve Rabbin gidin savaşın mantığında. Ben istemiyorum diyor. Kısa bir yol, or, yani orta bir yol olsa, yani çabuk netice alınacak bir şey olsa hemen gelirlerdi diyor. Ama yol onlara uzun geldi diyor. Münafığın vasfında ne geleceğe inanır, ne de kadere inanır, ne de cennete, cehenneme inanır. Ancak öldüğünde anlıyor. Öldüğünde de aynı şirretliği, aynı ahlaksızlığı yine yapıyor.
Evet.
Allah diyor ki sonsuza kadar düzelmezler diyor. Kalpleri parçalanmadıkça dedi o Cenab-ı Allah.
Evet.
Müslümanlıklarını elçiye bir minnet konusu edinmeye çalışıyorlar.
Efendim?
Müslüman oldular diye sana minnet etmektedirler.
Evet ya diyor biz Müslüman olduk diyor. Bunun ücretini öde diyor. Bak senin yüzünden Müslüman olduk diyor. Bunu öde bize diyor. Biz zora girdik senin yüzünden diyor. Sen dedin diye Müslüman olduk diyor. Bunu bize ödemen lazım diyor. Yiyecekle, parayla, her türlü bize ödemen lazım diyor. Çünkü fedakarlık yaptığı kanaatinde. Peygambere karşı. Allah için yaptığı kanaatinde değil.
Hazreti Musa'ya da sen bize gelmeden önce de geldikten sonra da eziyete uğradın diyor.
Bak işte münafık uslubu görüyor musun? Sürekli homurdanır. Hiç mutlu olmaz. Hiç razı olmaz. Sürekli Müslümanları suçlayan, sürekli onların aleyhine konuşan bir şeytanı dessastır münafık. Sürekli ahlaksızlık yapar. Ağzından hayır kelime çıkmaz. Hep şerdir onun için. Ama Müslümanlara hep hayır olur, kendine hep şer olur.
Elhamdülillah.
Bizimle beraber olsalardı öldürmezlerdi diyor sürekli.
Mesela bak bu da münafık fitnesi görüyor musun? Bizimden beraber. Halbuki nereye gitse sonunda vefat edecek, ölecek. Ama orada şerefle, şanla şehit olmuş oluyor. E orada sen köpek gibi ölmüş oluyorsun. Ve cehenneme gitmiş oluyorsun.
Evet.
Oradaki şan, şeref, güzellik nerede? Senin köpek gibi ölüp cehenneme gitmen nerede? Ki köpekle de kıyaslan. Köpek ondan kat kat üstün. Evet.
Beni fitneye katma diye istekte bulunuyorlar.
Beni fitneye katmadın. Bak görüyor musun? Hep homurdanma. Hep şikayetçi. Münafığın takdir eden hiçbir tavrı olmaz. Sürekli şikayetçidir.
Bize boş bir aldanıştan bir şey, başka bir şey vaat etmediler der elçi içinde.
Bir daha.
Ee, Allah ve Resulü bize boş bir aldanıştan başka bir şey vaat etmedi derler.
Bak görüyor musun? Hep homurdanma. Boş bir aldanış diyor. İnanmıyor yani. Ne ahirete inanıyor, ne cennete inanıyor, ne cehenneme inanıyor, ne İslam'ın başarısına inanıyor. Ama bu ahmaklıklar içinde sürüne sürüne ölüp gidiyorlar. Müslümanlar da hem başarı kazanıyor dünyada, hem bereket kazanıyor, hem de sonunda cennete gidip sonsuza kadar cennette kalıyorlar.
İnşallah.
Ama ona sorsan çok akıllı.
Evet.
Şeytanın Allah'ın Ahzab suresi on sekizden Ahzab suresi on sekiz. Gerçekten Allah, şeytan Allah'a sığınırım, içinizden alıkoyanları, münafıkları, yani Müslümanlar alıkoyuyor. Yani azmini, kararlılığını, mücadelesini kırmaya çalışıyor. Ve kardeşlerine, yani oradan buradan elde ettiği derin devletin adamları, it kopuk, ahlaksız münafık takımına bize gelin diyenleri bilir. Yani birleşme eğilimi oluyor münafıkların. Bak bize gelin diyor. Halbuki münafık her yere gidebilir değil mi?
Evet.
Ama bize gelin <laughs> diyor. Onun için münafıklar hep klan halinde yaşarlar. Yani mesela bir Hristiyan içinde yaşayamaz. Küfürün içinde yaşayamaz. Klan halinde bir arada yaşıyor münafıklar. Şüphesiz içinizden ağır davrananlar vardır. Yani Müslümanlara şevk ve heyecan vermekten ziyade Müslümanların hareketliliğini ve canlılığını kırmak, yavaş hareketli sağlamak. Yavaşı bile kar biliyorlar, görüyor musun? Yani tamamen durduramıyorsam hiç olmazsa yavaşlatayım der münafık. Şayet size bir musibet isabet edecek olsa, doğrusu Allah bana nimet verdi, bak kendini uyanık zannediyor. Çünkü onlarla birlikte olmadım der diyor. Halbuki mümine gelen musibet onun cennetini genişletiyor, velayet makamı veriyor, ona sağlık, sıhhat, güzellik verir veya şehadetle doğrudan cennete gitmesini sağlar. Ama onun cehennemini genişletiyor. Dünyada da hem belaya sebep oluyor, ahirette de sonsuz belaya sebep oluyor. Onlardan bak e, servet, rahatlık sahibi olanlar senden izin isteyip bizi bırak, oturanlarla birlikte olalım dediler. Tövbe suresi seksen altı. Oturmak, münafık hareket etmek istemez. Müslüman hizmet etmek istemez. Bak görüyor musun? Açık ifade. Oturanlar mı? Halbuki o oturma ona felaket getirir. Mümin de hareket ettiği için, İslam'a hizmet ettiği için ona bereket getirir.
Hazreti Musa'nın yanındakiler de sen ve Rabbin git ikiniz savaşın.
İşte onlar oturmak istiyorlar. Halbuki Hazreti Musa bak yüz yirmi yaşına kadar yaşadı. Sağlık saadet cennetin aslanlarından, en sevilen insanlardan. Ama o devrin münafıkları mahvoldular.
Yani göya kendilerince Mısır derin devletiyle işbirliği yaptılar. Ama Firavun'la birlikte hep beraber cehennemdeler şu an. Hazreti Musa da müminlerle beraber cennette. Şu an cennette, elan yani. Şu an cennette. Bak münafık karakterini diyor ki, andolsun yurtlarından çıkarılacak olurlarsa onlarla birlikte çıkmazlar. Onlara karşı savaşırlarsa da kendilerine yardımda bulunmazlar. Tam münafık karakteri, görüyor musun? Yardım etseler bile arkalarına dönüp kaçarlar. Sürekli böyle hayvani bir içgüdüyle hep çıkarının peşindedir. Ahmakça ve aptalca. Bak diyor ki Allah ayette Ali İmran Suresi yüz altmış yedi. Bu olaylar diyor münafık yapanları da belirlemesi içindir diyor Allah. Yani kendilerinin de şahit olması münafıkları. Bunu görmesi. Müminlerin görmesi hem de kendilerinin görmesi. Onlara gelin Allah yolunda mücadele edin ya da savunma yapın denildiğinde bak savunma da kabul ediliyor. Biz savaşmayı bilseydik elbette sizi izlerdik dediler. O gün onlar imandan çok küfre daha yakındılar. Yani iman mesela elliye elli ise küfür tarafına geçmiş. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlardı diyor. İnanmadığı bir şey söylüyor diyor. Yani münafığın yalancı karakterinin her yerde görüldüğünü Kur'an ayetlerinde belirliyoruz. Görüyor, biliyoruz. Allah onların gizli tuttuklarını daha iyi bilir. Ali İmran Suresi yüz altmış yedi. Hep böyle gizlilik, sinsilik, münafığın vasfı. Samimiyetsizlik, alçaklık vasfıdır. Neye yönelik oluyor bu? Müminlerin güçlenmesi, bereket bulması, sağlık bulması, sıhhat bulması, atak olmaları, dava azmini iyi kavramaları, tedbirli olmalarını en yüksek boyuta çıkarmaları ve Allah'ın rızasını en çok kazanmaları için çok iyi bir nimete kavuşmaları.
İnşallah.
Evet.
Hocam. Rabbini adınımıza yalvar da bize sarımsak öcür versin.
Evet. Bak sürekli şikayetçiler. Kur'an'a bakın, münafıklar sürekli homurdanırlar. Yani hiçbir şeyde memnun olmazlar. Yani Allah'a şükür, hamdolsun demez. Nimete şükretmez. Sürekli Müslümanların aleyhine homurtu halindedir. Yani böyle bir domuz gibi homurdanır.
Ama tabii bunları anlatıyoruz ama bu müminleri etkiler bu anlattıklarımız. Münafık böyle akıl hastası domuz gibi bir mahluktur, anlamaz. O köstebek gibi yine karanlık deliğinin içinde gezer.
Evet.
Kördür gözü, görmez yani manen, manen gözü kördür. O karanlık tünelinde e, köstebek gibi bir aşağı bir yukarı gezinir. Oralarda bir şeyler arar. Yani kökeni köstebek yuvasından kaynaklanması, köstebekten kaynaklanması çok manidar.
Evet.
Münafık kelimesinin.
Arada bocalayıp dururlar, ne onlara ne bunlara tavır
Evet, ayette çok açık söylüyor Cenab-ı Hak. Ne sizdendir ne onlardandır. İki, e, iki grup arasında sürekli bocalarlar diyor. Tam köstebek karakteri yani. Hendek Savaşı sırasında Müslüman önce çok uzun süre hendek kazdıkları için sonları gündüz savaşıp geceleri hendekte nöbet tuttukları ve muhasaranın çok uzun sürmesi nedeniyle münafıklar çok fitne çıkarıyorlardı. Hemen devreye girmişlerdi. Savaş sırasında Müslümanlara olacağını vaat eden, bak savaş sırasında Müslümanlar olacağını vaat eden e, Yahudilerden bir kısmı da anlaşmayı bozuyor ve müşrikler tarafına geçiyorlar. Müslümanlar her tarafında kuşatılıyor. Şehir muhasara altında olduğu için yiyecek içecek girişi olmuyor. Şartlar gittikçe zorlaşıyor. Bu şartlar altında halbuki Müslüman velayet makamının en üstlerine çıkıyor. Bunu aleyhte zannediyor münafık. Halbuki Allah özel meydana getiriyor. Velayeti gelişsin, yükselsin diye. Bak sahabeler hep yalvarıyorlar Peygamberimize. Ee, bize, bize e, sizinle savaşıp şehit olma sevabından ne olur mahrum kılma diye Peygamberimize yalvarıyorlar maşallah. Şartlar ne kadar zor olsa mümin o kadar çok sevap kazanır.
Maşallah.
En sıkıştırıldığı dönem müminin en çok sevap kazandığı dönemdir. İşte orada münafıklar devreye giriyor. Diyor işte tutunacak yeriniz kalmadı, dağıldınız, bittiniz. Halbuki münafıklardan o sözü duyduğunda Müslüman velayet makamının kapısının açıldığını bilecek.
Evet.
Ve hiçbir şey olmaz Müslümanın.
Maşallah.
Hiç. Münafık da çok akılsız, imansız olduğu için Müslümanın aleyhine çok büyük bir şey olacak zanneder.
Evet.
En sıkıştığı gibi görünen dönem Müslümanın en yükseldiği dönemdir.
Maşallah.
En iyi olduğu dönemdir.
Maşallah.
Ayette savaşın kızıştığı zamanlarda müminlerin sabır ve tutumlarının iyilik olarak Allah tarif ediyor.
Tabii ki en sıkıştı, en zor dönem.
Evet.
Mesela üç sevap alıyor, on sevap alıyor. Sıkıştığı dönemde milyona çıkıyor sevap.
Maşallah.
Yani bak üç nerede, milyon nerede? Mesela sıkıştığı dönem mesela bir gün sürüyor, üç gün sürüyor. otuz yılda alınacak sevabın otuz mislini üç günde alıyor.
Maşallah.
Tabii bak, ömrü boyunca aldığı sevabın otuz mislini üç günde almış oluyor.